Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birini uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Eğer ki yanınızda olmasını istemiyorsanız bu kişinin uzaklaştırmak için bu işlemi yaptığımızda 20-25 günlük bir süreçte bu kişi sizden uzaklaşacaktır. Sadece uzaklaşmasını istediğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi 20 günlük süreçte etkisini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem sanatçılar için çok fazla nazar göz olmaması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda sürekli taşıyın. Birçok olan olumsuzluktan kurtulacaksınızdır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem kısmetsizliğinizin önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. 20-25 gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Her şey güzel olacaktır. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.